Evet, bugün Omegle'de rizz yaptım ama TikTok'taki vesikalık akımıyla. TikTok'ta belki bu akım karşınıza çıkmıştır. Bir arkadaşım önerdi ve ben de neden yapmıyorum dedim ve böyle bir video çıkardım. Umarım beğenirsiniz. Bu videoya yedi bin like bekliyorum. Siz yaparsınız. Daha fazlasını da yaparsınız, güveniyorum. Bu arada YouTube'da yüz bin abone olacağız. Muhtemelen bu videodan sonra yüz bin abone olmuş olurum. Şimdiden yüz bin abone için teşekkür ederim. yüz bin abone özel bir canlı yayın açacağım YouTube'da. Sonra o yayını Kick'e aktaracağım. Kick'ten beni takip etmeyi unutmayın. Kick'teki nickim böyle. Açıklama kısmında da linki var Kick'in. Oradan beni takip edebilirsiniz şimdiden. Yerinizi alın. Canlı yayınlar akacak. Alt taraftan da abone olup yorumlarda da fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Daha ne tür rizzler gelebilir onu da yorumlarda belirt. Her neyse uzatmayalım. İnsanlar ne tepkiler vermişler görelim, videoya geçelim.
TikTok'taki çocuk.
Nasıl ya?
Oğlum sen değil misin? Geçiş geçiş yapıyor, bir şey yapıyor.
Sen beni birine benzettin. Aa, beni bir tane ünlüye benzetiyorlar biliyor musun?
O olabilir. TikTok'ta işte geçiş falan yapıyor.
Bak böyle. Beni cidden bir ünlüye benzetiyorlar. Bak şimdi telefonumla alıp göstereceğim, bekle.
Bekliyor. Ah hello. Oha evet sensin. Ben gördüm senin videonu. Çok şaşırdım şu an. İlk kez bir ünlüyle karşılaşıyorum.
Ben ünlü değilim ya.
Hayır, çok güzel videolarım var ama ben izliyorum seni.
Teşekkür ederim.
Lan!
Lan abi tanıyorum ben seni.
Orji orijinal mi lan?
Abi tanıyorum ben seni ya.
Ananı satayım.
Ya ananı tanıyorum ben bunu.
Orijinal lan.
Sen beni birine mi benzettin?
Ya bunu yapacak bak şimdi.
Vay bak şimdi ne yapacak? Abi ya.
Video mu şu an?
Aa! <laughs> Lan! Kanka ben de yok ya.
Ne yok?
Benim de kaslarımı rizz yapabilir miyiz? Ya ufak çok yok.
He, iyiymiş yine de. Beni bir tane ünlüye benzetiyorlar biliyor musun?
Ana o değil misin a**ına koyayım sen?
Yo, bekle.
İyi iyi, eline sağlık.
Eyvallah. Merhaba.
Sen şeysin. Ben seni tanıyorum.
Kimse değilim ben.
Sen res çocuksun.
Karıştırdın beni.
<laughs> Hayır, karıştırmadım.
Karıştırıyorsun. Beni bir ünlüye benzetiyorlar. Belki oradan şey yapmış olabilirsin.
Şey değil mi? TikTok'ta res yapan bir çocuk var.
Yok ya. Dur bekle, bunu göstereceğim.
Nasıl yaptın lan onu?
Gösterdim işte.
Güzeldi ama.
Eyvallah.
Bir şey değil mi lan?
Yok bir şey, evet.
Bir şey yapsana, bir hareket yap.
Ne hareketi?
Bu TikTok'taki çocuk değil mi? Ben mi yanlış biliyorum?
Siz beni birine benzetiyorsunuz.
Ya yok oğlum o ya. Yalan atıyor ya.
Arkadaki dark tahtası bile aynı.
Beni bir tane ünlüye benzetiyorsunuz. Bak telefondan göstereceğim fotoğrafını, bekle.
Ben senin tüm... Bak ben senin tüm videolarını izledim, fanınım.
Bak hemen bak.
<laughs> Tamam. Bebek ya. <laughs> Çok çekici bir çocuksun bu arada.
Oha çok iyiydi lan.
Kaç yaşındaydın?
Oğlum hiç göreceğim aklıma gelmez. Ben bunu tanıyorum.
Ben senin fanınım.
Masuk lagi, lagi lagi. Merhaba. Oh. Aduh. Again, again, again. Do it again. Yeah. Can you?
Wait.
You have rice? Rice?
Wait.
Okay, once again. Nice.
Eyvallah.
Nice. Can you do it again? Oh my god, so cool, so cool.
Lan Rizci. Lan ben seni gördüm gördüm vallahi gördüm. Fake mi a**ayım ya? Fake'sin değil mi lan? Alo, sesin gelmiyor mu? Birader gerçek değilsin a**ayım değil mi ya?
Gerçeğim.
Gerçek misin?
Evet.
Bir dakika bir fotoğrafını çekeyim ya. YouTube'da mısın?
Bekle geliyorum ben.
Tamam. Gökhan! Aga çok iyi yapıyorsun ya. Ben seni var ya YouTube'da bir de TikTok'ta çok görüyorum.
Eyvallah. Kolları.
Hi. Alo. Wow.
Wow.
<laughs> Wow.
I have I have rizz.
Huh? English.
Wait, wait, wait.
Good.
Merhaba.
Merhaba.
Na Ekrana bakıyorum.
Şaşır mısın? Nereye bakıyorsun?
Okay. She's crying. Hi, what happened? Oh, that's cool.
Nothing.
Kız ne yapıyorsun? Uyuyor musun?
Günaydın. Ağlıyor musun sen? Alo. Ağlıyor lan bu kız. Gel mutlu edeyim seni gel. Harbi ağlıyor ha. Ne oldu kız? Niye ağlıyorsun? Alo.
Sana ne lan?
Çocuğu.
Kes lan ya.
Ana! <laughs> Abi ben seni bir yerden hatırlıyorum ama hareket ediyorsun abi, görüyorum ya.
Nasıl ediyorum ya? Merhaba.
Bu kime benziyor?
Bir tane ünlüye benzetiyorlar beni.
Hayır ma.
Ona...
Rizz yapan bir tane çocuk var ya.
Yok o değil ya. Şey bir tane ünlüye benzetiyorlar. Bekle. Göstereceğim telefonumdan bekle. Burada bekle.
Şu an çok heyecanlı bekliyorum çocuk bana.
Kız ne işin var senin burada?
Ne kızı ya?
<laughs> Ben seni kız zannettim.
<laughs>
O da kız zannettim.
Ne haber?
İyi sen?
İyi ben de. Kaç yaşındasın?
Kaç duruyorum?
Yani bir on yedi falan duruyorsun.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Beni bir ünlüye benzetiyorlar biliyor musun?
Kime?
İsmi aklıma gelmedi bekle. Telefonumdan bakıp göstereceğim.
Tamam.
Benziyor muyuz?
Süper. On numara.
Benziyoruz değil mi?
<laughs>
Yeah. Oh, <laughs> finally I met people. Oh, nice song. Do you have do you have YouTube channel or something? Uh, give me.
Wait, I have one more.
Oh, okay, okay. Show me, show me. <laughs> Okay, that was cool. Oh, so hot, you know. You so
Oo.
Aa bu çek çocuk.
Niye bana el hareket çekiyorsun lan?
He?
Niye bana el hareket çekiyorsun?
Çekmedim.
Arkadaki çekti.
Görmedim. Sen şey neydi ya? Şey yap.
Rizz mi yapıyorsun?
He.
Bak şimdi bekle yapayım.
Bak şimdi.
Nasıl?
Çok güzel.
Şimdi daha iyisini yapacağım bekle.
He.
Geldin normal duruyordun. Sonra bir anda böyle yaptın.
Hayır, sen öncekini yap.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing.